Merhaba dersler. Merhaba merhaba. Merhaba hocalarım. Merhaba. Evet evet. Merhaba ders programı. Sen de hoş geldin. Dipsiz. Ay bu kadar iyi karşılanacağımı hiç beklemiyordum bu arada. Hepiniz beni çok özellikle dersler. Ya ben bu adama bayılıyorum abi. Sürekli sürekli bu kadar iyi karşılıyor ki beni. Ne yapıyorsunuz lan öğrenciler? Ha? Beni görmeyle özlediniz mi lan? Ulan bir şey söyleyeyim mi? Yalan söylemeyeceğim. Sizi var ya şu 3 aylık tatil boyunca o kadar özledim ki. Yani ama 3 ay sonra da dediler ki ya sen sınav haftası gelebiliyorsun. Dedim nasıl ya? Ama ben gelmek istiyorum şimdi. Olmaz dediler, daha konular işlenecek, onlar olacak, bunlar olacak, şunlar olacak. Ay dedim yeter. Vallahi yeter dedim. Ama sıkıntınız yok yani. Ben yazılılar yani diğer adıyla sınavlar olarak geldim. Hoş geldim. Geldi geldi geldi. Adam geldi. Adam adam. Ben size dememiş miydim? Dememiş miydim ben bu sınavlar bu kapıdan içeriye değil mi? Bakın bu kapıdan içeri girdiğimde pamuk gibi olacağım dememiş miydim? Demiştim. Pamuk gibiyim şu anda. Pamuk. Ama merak etmeyin. Sizin başınızın etini yemeyeceğim. Aslında o günler birazcık da başınızın etini yemek için yaptım bunları ama yani ondan dolayı.
Dersler, bana su verir misin?
Ne? Suyu mu vereyim? Sınav? Tabii vereyim hemen sınavlarım yani. Ben senin sayesinde çalışıyorum ya. Ben senin sayende ekmek yiyorum. Ay dersler çok sağ ol. Vallahi ben de uzun zamandır bu anı bekliyordum yani. Derslerin bana seni yani etmesini uzun zamandır bekliyordum. Ya dersler sen bu suyu neyle yaptın ya? Neyle yaptın yani? Ne bileyim yani. Nereden doldurdun? Nereden aldın? Söyle ben de oradan geleyim. Tadı pek güzelmiş bunun. Öğrenci. Ya kötü bir şey söylemek zorundayım sana. Hani ya kapanmadı bu da. Heh. Hani şimdi biliyorsun burada senin kaldığın bir yatak var. Sen sürekli yatıyorsun hafta sonları burada. Artık burada ben kalacağım. Nasıl burada kaldın? Yok öyle bir şey. Yok yok, ben hayatta vermem yerimi ya. Bu bak bugün tatil kardeşim ben. Yok yok yok, bak ben birazdan tatilin yanında gideceğim, yatacağım. Umurumda değil bak. Gerçekten umurumda değil. Özellikle sana ekstra kızgınım zaten sınav. Ya abi adamın koyduğu sınavlara bak. Çarşamba günü Türkçe sınavı, daha sonrasında hangi sınavı koymuş? Tabii ki de seçmeli kültür ve medeniyet. Fakat bilin bakalım ne oldu? Bu hocalarımız, canım hocalarımızdan seçmeli kültür ve medeniyet hocamız İlla ben kendi dersimde yapacağım demiş ve o gün biz o kadar çalışmamıza rağmen bu sorular yok. Yok yani yapmadık o sınavı. Neyse. İkinci gün matematik ve nezaket sınavı. Matematik zaten ayrı bir yana. Hemen ikinci gün matematiği basmış. Eski günlerde bir iki sene öncesinde matematik son sınavlarda olurdu. Şimdi direkt ilk başlara koymuş. Neyse, nezaket basitti zaten de. Ya o değil de bugün 3 sınav olduk biz ya. Bak sayıyorum. Seçmeli kültür ve medeniyet. MEB'in yaptığı fen sınavı. Bak fen sınavı. MEB'in yaptığı fen sınavı. Artı bir de seçmeli çevre olduk ya. O da ne saçma dersler. Ya ne saçma dersler koymuşlar böyle ya. Ya lan ders programı. Ne saçma dersler koydun lan sen bunları yine. Ya kardeşim seçmeli çevre ne? Seçmeli nezaket ne? Ne yani bunlar? Yani ne? Ne falan filan yani. Bunlar ne? Ben söylemekten sıkıldım. Siz sormaktan bıkmadınız. Kardeşim bak. Şöyle gel. Bak şöyle bak. Bu müfredat. Bu müfredat. Ben bu ne derse, hangi dersi derse ben buna göre çalışıyorum. Anlayın artık şunu. Anlayın artık ama yeter, anlayın ya. Sıkıldım vallahi ya. Allah Allah. Ayrıyetten hiç bana bilenme. Ders programını değiştirmiyorum. En azından ben istesem değiştiririm de. Dediğim gibi bu yaptırmıyor işte ya. Bu yaptırmadığı için ben değiştiremiyorum. Yoksa ben değiştiririm. Yani bu kadar. Allah'ım yarabbim ya. Değişecekse ikinci dönem değişecek. Onu söyleyeyim. İşte değişecekse ikinci dönem değişir. Anladın? Şükür. Ders programı sana bir şey demiyorum. O müfredat. Ya ben o müfredat. Neyse. Kötü konuşmak istemiyorum. Sinirlerim bozulacak. Neyse. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyelim. Yani benim öğrencilerimin çoğu akıllıdır. Yani ben öğrenciler olarak mağdurum maalesef. Çoğu da akıllı. O yüzden hiç öyle yani ne güzel düşük not aldılar falan filan diye düşünmeyin. Yani illaki aralarında düşük not alanlar olur ama yani %100 ihtimalle yani kesin benim öğrencilerim çok akıllı ya. Hep size mi kaldık ya? Biraz bizim de kıyamız olsun.
Bu da şişmedi ya. Şişmiyor neyse bu ver. Şişirdim. Dersler bu sana gelsin. Çok sana gelmedi gibi ama neyse. Bana gelmedi. Attığım balon da Türkiye bayrağı balonu. Biraz saygınız olsun. Bu Z kuşağı öğrenciler de ne saygısız ya. La o benim sözüm lan. Biz öğretmen olarak o bizim sözümüz. Ya bu nesil ne kadar akılsız ya. Bu nesil ne kadar kötü. Ne kadar rezil, ne kadar terbiyesizsiniz. Aileniz size hiç terbiye vermedi mi ya? Böylece bütün öğretmenlerin özetini yapmış oldum. Ha bu arada diyeceksiniz bu hafta niye öğretmenler çok gözükmedi? Çünkü bizim yaptığımız bir şey yok. Bir şey yok yani. Bu arada ben bu teknoloji tasarım dersinden daha da soğumaya başladım. Ya derste cooling midir, mooling midir ne onu yapıyoruz. Yaptım. Gittim kağıt elimi kesti ya. Vallahi sıkıldım artık ya. Vallahi böyle ders mi olur? Bir de ya bir tane tuğla mıdır, tahta mıdır bir şey gönderecekti. Ya ölçüsünü alamamış. Haftaya dedi. Bir de ne dedi? Haftaya bütün coolingler bitecek. Kaç tane istiyor bilim bağlı bizim yapmamızdan? 120 tane istiyor. 130 tane istiyor tabii ki de. Kaç tane isteyecek ya? Allah Allah. AKS'yi merak edenler gözüküyorsa çok da gözükmüyor ama şu kırmızı nokta. Bu ya. Vallahi ya. Of. Neyse ben sınavlar olarak şunu söyleyebilirim. Haftaya bomba bir hafta size geliyor. Sadece sınav değil kardeşim. Sözlüler de akacak. Sözlüler de. Yani sözler de akacak dedim, bir İngilizce hocası yapacak. Ama olsun akacak bro, akacak. Ha, bu arada bu yatak benim. Hı hı. Bu yatak benim, alamazsın. Yok öyle bir şey, alamazsın. Tamam. Sen de şöyle bir şey yapalım. Beraber yatalım lan. Yani harbi mi diyorsun lan? He harbi diyorum. Neyse arkadaşlar, öncelikle bütün herkese görüşürüz. Yani bütün herkese de sınavlarla görüşeceğiz mecburen. Yatakta dip dibe uyuyacağız. Arkadaşlar ben tekrar yatıyorum. Tekrar söylediğim şeyleri tekrar etmeyeceğim artık. Ama son tekrar uyandıran olsa döverim. Uyandıranın dersine girmem. Sınavını çözmem. Gerçi şimdi ben bunu diyorum da bunun biraz saçma olduğunu fark ettim. Sonuçta sınavını çözmezsem olan bana olacak yani. Ders beni uyandıranın sınavını çözerim. Tamam mı? Vallahi ders çalışırım ha. Beni uyandıran. Ders zaten çalışıyorum da sınavını çözerim.
Madem düşük not istiyorsanız. Geleyim mi? Gel gel gel. Hadi hadi arkadaşlar. Haydi iyi geceler. Haydi görüşürük. Dersler. Öğretmenler. Ders programı. Haydi görüşürüz.